Hepinize merhaba, ben Yağmur. Bugün sizlerle birlikte Fable hakkında konuşacağız. Fable, hayvanlar aracılığıyla insanlara ders veren kısa ve öğretici hikayelerdir. En ünlü fable yazarlarına La Fontaine ve Ezop'u örnek verebiliriz. Ama benim sizinle asıl yapmak istediğim şey, insanlar neden fable yazma ve okuma ihtiyacı hissetmiş, bunun hakkında konuşmak. Sonuçta hayvanların olmadığı, sadece insanlardan oluşan birçok hikaye var günümüzde. Neden onlarla yetinmemiş ve fable arayışına girmiş insanlar? Aslında bu sorunun cevabını bulmak için Fable'ın asıl amacını hatırlamamız gerekir. Fable'lar gerek hayvanların diyaloglarında, gerekse gerçekleşen olaylarda bizlere ufak ama önemli mesajlar verir. Bu mesajlar genellikle ahlak ve erdem konularına değinir. Dürüstlük, cömertlik, cimrilik, kıskançlık ve bunun gibi birçok kavram fable'ların arasında bize bir mesaj olarak gizlenmiştir. Aslında bu erdemleri sıradan hikayelerdense hayvanlar aracılığıyla fable'larla aşılamak oldukça ilgi çekicidir. Çünkü insanlar iki adam arasındaki kavgayı dinlemektense iki kedi arasındaki kavgayı dinlemeyi çoğu zaman tercih eder. Bunun sebebini şöyle açıklayabiliriz. İki adam kavga ediyorsa aralarındaki kavgaya sebep olan şeyi geçmiş kavgalarda rastladığımız olaylara dayanarak tahminlerde bulunabiliriz. Peki iki kedi? Kim nereden bilecek o ona niye atladı, o onu niye tırmaladı? Basit bir şekilde yiyecek kavgası falan etmişlerdir diyebiliriz en fazla. Ama aralarındaki gerçek bir diyalog olsaydı merak etmez miydiniz? Elbette ederdiniz. Çünkü insan adının konulmadığı, bilinmeyen şeyleri daha çok merak eder. Hele bu bir hayal ürünü ise ve sınırları yoksa daha da çok merak eder. Fable'lar özellikle çocuklar için oldukça etkilidir. Zaten fark ettiyseniz fable'lar genellikle küçük yaşlardaki çocuklara okunur. Özellikle 5 yaş ve altı çocuklara. Çünkü o yaştaki çocukların hayvanlara derin bir ilgisi vardır. Hayvanlarla ilgili şarkılar dinlerler ve sürekli hayvanlarla ilgili oyuncaklar isterler. Örneğin kaplumbağa ve tavşan hikayesini çocukken hepimiz duymuşuzdur. Ve eminim ki çok küçük yaşlarda duymuşuzdur. Belki o zamanlar sadece iki hayvanın yarışını anlatan bir hikaye gibi gelse de şu anda o hikayenin bize kaplumbağanın mütevaziliğini ve cesaretini, tavşanın ise kötü kibrinin sonuçlarını anlattığını hepimiz anlayabiliyoruz. Yani çocukken severek dinlediğimiz fable'lar şimdi bizlere hayat dersi olarak geri dönüyor. Fable'lar işte bu yüzden var. Podcast'im bu kadardı. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın.